Herkese merhabalar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen güzel oyuncusu Aksu Sangu'dan yepyeni görüntüler geldi. Sangu'nun yepyeni fotoğraflarını sizlere sunmaktayım. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar Arkadaşlar şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.